Aziz dinleyiciler, bugün Risale-i Nur Külliyatı'ndan on dokuzuncu mektupun dokuzuncu nükteli işaretini konuşacağız. Bu bölüm Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam mucizelerinden biri olan ağaçların onun emrine itaat etmesi mucizesini ele alıyor. Bediüzzaman bu mucizenin mübarek parmaklarından suyun akması gibi manen mütevatir olduğunu ifade eder. Yani birçok farklı sahabe tarafından değişik vakalarda rivayet edilmiş ve doğruluğu kesinlik derecesine ulaşmıştır. Çünkü Hazreti Ali, İbn Abbas, İbn Mes'ud, İbn Ömer, Enes bin Malik, Câbir, Büreyde ve daha nice büyük sahabeler bu mucizeyi rivayet etmişlerdir. Onlardan da tabi'in imamları farklı yollarla bu haberi bize ulaştırmıştır. Peki bu mucize nasıl gerçekleşmiştir? Gelin birkaç örneğe bakalım. Birinci misal, Peygamberimiz müşriklerin inadı karşısında Rabbine dua eder ve bana öyle bir ayet göster ki artık kimse yalanlayamasın der. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselamın işaretiyle vadi kenarındaki bir ağaç yerinden çıkar, Resulullah'ın yanına gelir. Sonra git emriyle tekrar yerine döner. İkinci misal, bir bedevi Peygamberimizin risaletine delil ister. Resulullah vadideki ağacı çağırır. Ağaç kökleriyle beraber yerinden çıkar, huzuruna gelir, selam verir ve şahitlik eder. Sonra emriyle yerine döner. Bedevi bu mucize karşısında iman eder. Üçüncü ve dördüncü misaller. Sefer sırasında Efendimiz kazayı hacet için settare bulamaz. İki ağacı çağırır, onlar muti bir deve gibi yanına gelir, birleşerek perde olurlar. İş bitince tekrar yerlerine dönerler. Benzer şekilde başka rivayetlerde taşların dahi birleşerek duvar oldukları aktarılır. Beşinci misal, Taif seferinde uykusu gelen Resulullah'ın bineğini incitmemek için bir ağaç ikiye ayrılır, ona yol verir. Altıncı misal, bir başka rivayette bir ağaç gelip Efendimizin etrafında tavaf eder ve selam verir. Yedinci misal, Nusaybin cinleriyle buluşma sırasında da bir ağaç onların gelişini haber verir ve mucize olarak Resulullah'ın emrine itaat eder. Sekizinci misal, İbn Abbas'ın rivayetinde Resulullah bir bedeviye, eğer bu hurma dalını çağırsam ve yanıma gelse iman eder misin diye sorar. Bedevi kabul eder. Dal kopup yanına gelir, sonra emriyle yerine döner. Bu örnekler, Efendimizin peygamberliğini ispat eden apaçık delillerdir. Nasıl ki cansız taşlar ve kuru ağaçlar onun risaletine şahitlik etmişse, insan aklına düşen görev de bu hakikati kabul etmek, onun davetine icabet etmektir. Bediüzzaman bu mucizeleri anlattıktan sonra şu uyarıyı yapar. Eğer kuru ağaçlar bile Resulullah'ı tanıyıp ona boyun eğiyorsa, kendisine insan diyen fakat iman etmeyen, o ağaçlardan da aşağı düşmüş olmaz mı? Bu dokuzuncu işaretin ardından gelen onuncu işarette ise bu mucizeyi destekleyen meşhur bir olay anlatılır. Hutbe direğinin ağlaması. Resulullah minbere geçince daha önce hutbe okurken yaslandığı hurma kütüğü bütün cemaatin duyduğu şekilde inleyerek ağlamıştır. Efendimiz onu kucaklayıp teselli edince susmuştur.